Merhaba, ben Burak, YouTube kanalıma hoş geldiniz. 10 gün önce ve dün iki tane RX 470 4 GB ekran kartım çalışmaz hale geldi. Kısaca yandı diyebilirim ve ondan bahsetmek istiyorum size. Yaklaşık 8 gün 10 gün önce RX 470 altılı rigim bir tanesi ekran kartı görmedi. Baktım reset atmış, 5 tanesini görüyor, 6.yı görmüyor. Gittim yanına baktım, işte bütün ekran kartının soketlerini, slotlarını, riser'larını, kabloları kontrol ettim. Bir sıkıntı yok. Daha sonra tekrar çalıştırdım. Gene bir tanesini görmüyor. Ondan sonra riser'ların altını da göstereceğim size. Ondan sonra çalışmayan ekran kartını söktüm. Bir şey göremedim. Daha sonra riser'ı elime aldım. Riser'ı elime aldığımda yakından da göstereceğim size. Hatta şöyle göstereyim. Bakın, veri yolu, yol altındaki yol komple yanmış, erimiş gitmiş. Şimdi bu tabi bu dünkü olan. Normalde 10 gün önce bundan aynısından bir tane daha oldu. Allah Allah dedim ya, acaba dedim bunun altı boş. Yani şunun gibi yok. Altta koruması yok, çıplak. Dedim altındaki şey metali mi değdi? Baktım metal değecek bir yer de yok. Orada da koruma var. Dedim demek ki değdirmişiz diye düşündüm. Ve ekran kartını ben tamire yolladım. Kimin nerede tamir olduğunu falan söylemeyeceğim çünkü netice alamadım. Hatta tamir olup geldi. Geldikten sonra çalıştı ama şöyle bir şey var. 4-5 tane BIOS denedim. Kazıma başladıktan bir dakika sonra kazımdan düşüyor. Hemen sıfıra düşüyor ve kart kazım yapamıyor. Onu tekrar yolladım. Ona bakıyorlar. Dediğim gibi yapılsın ya da yapılmasın. Ondan sonra bilgisini paylaşırım. Onun için yani nereye yolladım ondan dolayı şu an söylemiyorum. Yapılmadığı için. Neyse, bir kart gitti öyle. Tabii ben bütün riser'ların altına şöyle yaptım. Korumasını taktım. Başka bant falan da çektim hatta altına. Dedim bir daha öyle bir şey yaşamayayım diye. Dün 5 tane tabii alt bir tanesi bozulmuştu. 5 rigde 5 tane ekran kartı kalmıştı. RX 470. Bir tanesi daha gitti. Allah Allah dedim ya, işte dün de biraz işlerim vardı. Gerçi bakamadım. 4 kart çalıştı. 5 kartın bir tanesi daha orada iptal olmuş. 4 kart çalışıyordu. Akşama doğru eve geldiğimde gene şüphelenmedim ben böyle olduğunu. Tekrar baktım bir ekran kartı çalışmıyor. Soketleri kontrol ettim. Riser'ları, kabloları falan kontrol ettim. Herhangi bir şey yok. Daha sonrasında bir baktım. Alt taraf az önce gösterdiğim gibi. Şöyle göstereyim. Zaten bunu yakından da göstereceğim olmazsa. Böyle gösterdiğim gibi Yanmış gitmiş. Eyvah dedim ya, inşallah dedim ekran kartına zarar vermemiştir. Yani denemem gerekiyordu. Daha sonrasında bunu taktım. Hatta bakın bunu altı şimdi beraber sökeceğiz size. Bunu taktım. Takar takmaz tekrar bir koku geldi. Muhtemel bunu da yaktı. Bu elimdeki şu yanan versiyon 06C, çok eski bir model değil. Bu biraz eski bir versiyon. Sadece Molex girişi var. Bu da versiyon 06C'ymiş. İkisi de aynı ama şöyle biraz farklılıklar var zaten üstünde görüyorsunuz. Velhasıl ikinci RX 470 ekran kartım da bozuldu. Daha sonrasında dediğim gibi anakartı kontrol ettim. Herhangi bir şey yok. Slotlarda bir şey yok. Soketlerde bir sıkıntı yok. Bunların kısa devre yapacağı altındaki metal temas edeceği hiçbir durum yok. Ama iki tane ekran kartım 10 gün arayla bozuldu. Şu an hala aynı rig, aynı sistem çalışıyor. Ama neden böyle bir iş başıma geldi anlamadım. Tabii ki Allah beterinden saklasın. Tabii dediğim gibi diğer ekran kartımı 1250 TL'ye yaptırmıştım. Ama dediğim gibi tam olmamış. Tekrar yolladım. Ve eğer yapıp yapmayacaklarını bilmiyorum. Eğer olumlu sonuç alırsam ekran kartı geldiğinde sıkıntısız çalışırsa bunu da aynı yere yollayacağım. Ama yapamazlarsa ya da herhangi bir sıkıntı olursa bunu başka yere yollamayı düşünüyorum. Ama benim dediğim gibi çalıştığım bir yer yok normalde. Ben de Google'dan falan yazıp yolluyorum. Ama dediğim gibi eğer yapılıp gelirse bunu da tekrar size paylaşacağım ve bilgilendireceğim zaten. Şimdi dediğim gibi şunun altı yanmış gitmiş. Hemen şunun altına bakalım. Çok merak ediyorum. Özellikle bunu taktım. Bunu taktığım sebebi altta bir sıkıntı yoktu ve kullandığım riser'dı bu. Normal başka bir ekran kartından çıkarttım, taktım. Dedim ki şunu da bir takayım. Bakayım bir şey olacak mı? Yani bunda, hatta bunda bir duman çıktı. Hafif bir duman. Şu sonradan taktığımda ve bunu başka ana bilgisayara taktığımda çalışmadı. Bu yani güzel bir kart, normalde eski ama hiçbir sıkıntı yoktu. Aynı sistemde iki tane ayrı ayrı ekran kartı yandığı için sistemde bir sorun var diye düşünüyorum. Yani power'da mı sıkıntı var? Tabii o da şey herhalde 1200 wattlık Canon var zannedersem. Ama şu an çalışıyor. Neden tek tek böyle gidiyor bu ekran kartları onu anlamadım. Umarım üçüncüye bozulmaz. Ama power'ı şimdi değiştireceğim ben. Başka bir power takacağım onun yerine. Ama dediğim gibi arda arda hemen aynı gün bozulmadı. 10 gün 12 gün geçti aradan. Böyle 10-12 gün geçip de bozulması çok garip geliyor bana. Dediğim gibi ben şu an nedenini bilmiyorum. Yani sistemde bir sorun yok. Herhangi bir kısa devre yok. Düzgün çalışıyor. Düzgün çalıştı. 10 gün arayla sıkıntı yaptı. Tabii bunları farklı 10 gün önce ne kazıyordum bilmiyorum. Ethereum Classic mi kazıyordum bilmiyorum. Dün Ton Coin ve şey kazıyorduk herhalde. Alp kazıyorduk. O yeni çıkan coin'im. Coin'lerden dolayı olacağını pek zannetmiyorum ama Bir sıkıntı var. Çözemedim. Neyse ben yakından şimdi hemen şunu size göstereyim. Bakayım altı da bunun gibi mi değil mi? Hep beraber bakalım. Ve siz de yorum yürütürseniz bu konuyla ilgili belki başınıza gelmiştir. Sizin tecrübeniz vardır. Yorumlarda yazarsanız çok memnun olurum. Çünkü benim böyle bir şey başıma ilk defa geliyor. İkinci ekran kartını bunu yaktık. Bir hemen sizle beraber bunu yakından açalım istiyorsanız. Bakalım altından ne çıkacak. Görüyorsunuz size bu şekilde alttaki yol yanmış gitmiş. Tabii herhangi bir kısa devre yok. Bir sıkıntı yoktu. Ve şu an şu çok pis kokuyor. İnanılmaz pis kokuyor. Beraber istiyorsanız bir kaldıralım bakalım bunun altında ne varmış. Zaten bu çalışmıyor. Böyle herhangi bir biraz hor çıkartabilirim. Evet, burada gözüküyor. Evet, görüyorsunuz bakın buraya bile yapışmış. Direkt ben aynı yerden, aynı yoldan kopukluk var. Tabii herhangi bu diğer yerde yok ama yani bunun bu şekilde yanması acaba ekran kartı direkt riser'ı mı yaktı? Riser mı ekran kartını yaktı? Hiçbir bilgim yok. Evet, şu an görüyorsunuz sizin de. Şuradaki yol yanmış gitmiş. Tam bu soketin altındaki yol. Yok, soketin altındaki değil, şuradaki yolmuş. Şu alttaki, evet tam altına denk geliyor. Şunun yanına denk geliyor. Bu yanmış gitmiş ve inanılmaz pis kokuyor şu anda. Bu şekilde yanmış ikisi de. Ekran kartına baktığımda bu şekilde bakıyorum. Tabii ben çok teknik servisini anlamıyorum. Yani buradaki şeylere baktığımda pek bir şey göremiyorum. Üstünde herhangi bir koku da yok. Gerçi şu an kokuyor ama bunlar mı kokuyor, bu mu kokuyor tam emin değilim. Şöyle size gösterdiğimde yani bilmiyorum neresi yandı, neresi yanmadı. Ama şu çok pis kokuyor. Acayip pis kokuyor şu alet şu anda. Yani az önce gösterdiğim gibi şurası gitmiş. Bunun da burası gitmiş. Ekran kartında şuradaki lekeler zaten vardı. Onlara bir sıkıntı yok ve bu zamana kadar hiç garantisi bozulmadı. Alındığı günden beri sorunsuz bir şekilde çalışıyordu. Yapmam gereken ne olduğunu inanın bilmiyorum. Şu an ne yapacağımı söyleyeyim en azından. Anakartı değiştirmek istiyorum ve güç kaynağını değiştirmek istiyorum. Güç kaynağında bir sıkıntı olabilir. Emin değilim ama değiştirmem gerekiyor. Muhtemel ekran kartından dolayı riser'ların yandığını düşünüyorum. Ama neden ekran kartının böyle bir hata verdiğini ya da neden ekran kartı böyle bir sorun yaşattığını hiçbir fikrim yok.
Umarım tekrar başıma gelmez ama onun için de tabii anakart şu an değiştiremeyeceğim herhalde. Fazla bir anakartım yok. Gerçi fazla anakartım var, işlemcim yok. Hemen güç kaynağını değiştirmek istiyorum. Güç kaynağı değiştirdikten sonra bir süre daha kullanacağım. İnşallah 3. ekran kartını yakmayız. Dediğim gibi bir yere yolladım. Tek bana yapıp yolladılar ama kazanma başlayıp hemen düşüyordu. Tekrar yolladım. Bir netice çıkar mı? Eğer olumlu sonuçlanırsa ekran kartını 10 gün, 5 gün, 20 gün test edeceğim. Güzel sonuçlanırsa sizle de o bilgiyi paylaşacağım. Hangi firmaya yolladığımı ve sorun yaşamadığımı ve ondan sonra bu ekran kartını yollayacağım. Ama ola ki o ekran kartı yapılmazsa, olmazsa bunu başka bir firmaya yollayacağım. Şöyle de bir şey var. Belki firmaların yapabileceği bir sorun da yok, değildir. Yani belki ekran kartı çöp olmuştur. Belki tamirciler de yapamayacak durumdadır. Yani illa ben tamircilere laf söylemiyorum. Belki ekran kartı, çünkü her ekran kartı yapılacak diye bir şey yok. Evet arkadaşlar, bu şekilde size bilgilendirmek istedim. Umarım kimsenin başına böyle iş gelmez ve herhangi bir sorun yaşamaz. Çünkü ekran kartı bozulması çok kötü bir olay. Anakart, işlemci neyse ama ekran kartı bozulması çok ciddi bir olay. Bu şekilde bilgilendirmek istedim ve videoyu bu şekilde sonlandırmak istiyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok memnun olurum. Videonun altına yorumlarınızı, sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiğince dönüş yapmaya çalışıyorum. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.